Isana'nın yoğun saç bakım kürü. Durulanmayan bir ürün. Ben bunu özellikle duş sonrası kullanıyorum. Koku hissiyatı olarak bana yazın ya da böyle ilkbaharda kullanmaya uygun gelmiyor. Bence bu kış ürünü. Kış kokusu. Böyle hissediyorum. Çok çok böyle hafif kokuları seviyorsanız belki uymayabilir. Ama koku kalıcılığı anlamında başarılı olduğunu da söyleyebilirim. Bir de şu dikkatimi çekti. Sanırım ürünü vakumlayarak çekiyor. Yani içinde bitirmedim mi acaba, kaldı mı diyebileceğim bir alternatif yok. O güzel. Çünkü şöyle anladım. Bakın. Eşit <laughs> yapabiliyorumdur umarım. Yani bu kısımdan daha tok ses geliyor. Sanıyorum buradan bastıkça ürünü böyle vakumlayarak çekiyor. Umarım o şekilde böyle ışığa da tutuyorum. Bundan boş sesi geliyor. <laughs> Bu teorim umarım doğrudur. Öyle hayal ettim, öyle umuyorum. Sonuna kadar kullanmayı seven biri olarak sonuçta parasını veriyoruz. Sonuna kadar kullanalım mantığındayım. Bu ürün saçı güzel yumuşatıyor. Tarama kolaylığı da aynı zamanda tabii ki sağlıyor. Sonuçta işte krem formda bir ürün. Kuru saça değil nemli saça tabii ki uygulama yapmak mantıklı olacaktır. Çünkü kuru saçı ağırlaştırır. İndirimde yakalarsanız bir kullanın derim. Ben seviyorum. New Well'in stick formdaki allığı. Bunun inceleme videosunu çekmiştim. Çok çok severek keyifle kullanıyorum. Bir kere rengi çok tatlı. Fırçada kolay dağılıyor. Fiyat performansa göre çok başarılı olduğunu düşünüyorum. Her zaman böyle ürünlere denk gelemiyorum. Uygun fiyatlı olanlarda bazen hayal kırıklığı yaşayabiliyorum. Bütçeme göre daha uygun olup gerçekten çok iyi çıktı ya diye bulduğum ürünleri ayrı bir seviyorum. Bu da onlardan biri. Son iki ürünümü beraber göstereyim. Biliyorsunuz bu seriyi tamamlamaya çalışıyorum. Muamakeup'ın Peptide Lip Balmları. Bende Heartful Tan ve Caramel Glaze rengi var. İkisini de çok seviyorum. Bunu incelediğim videolarım zaten profilimde var. Bakabilirsiniz ve aynı zamanda bunu kombolarla da çok yakıştırıyorum kesinlikle. Bu ürünün verdiği parlaklığı diğer böyle lip balm ya da glosslarda ben göremiyorum. Bakın bunun üstüne de sürebilirim. Sürdüğüm karamel glaze rengi. Dudağımdaki ürünün üstüne sürdüm fakat parlaklığını görebilirsiniz. Gayet net. Müthiş duruyor ya. Yani sırf ışıkta değil, gün ışığında da gerçekten çok çok güzel. Bu parlaklığı yani bilmiyorum nasıl bir formu var ama çok beğeniyorum. Benim beğendiğim, beğenmediğim ürünler bunlardı. O zamanlarda işte elime attığımda aklıma gelenler, ya bu ürün böyle ama işte diye böyle düşündüğüm ve sizinle paylaşmak istediğim ürünlerdi. Memnun kalmadığım ürünleri yani dönüştüremiyorsam, olur yok diyorsam eğer, memnun kalabileceğini düşündüğüm yakınlarıma veriyorum ya da bir köşede duruyorlar, atamıyorum <laughs> arkadaşlar ben. Çok zor benim atmam. Benim ürünlerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın.